Ben ne yaptım böyle? Altı tane de patatesim varmış. <laughs> Yemek diye geziniyorum iki saattir.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Bora.
Ben Doğan.
Bugün Raft'ın ikinci bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bakalım bugün neler olacak. Evet, benim şey <laughs> bug'a girmiş yine.
Biz ne tür...
Heh, düzelttim, tamam.
Ben vallahi ölecek gibiydim. Mecbur yemek yedim.
Evet, en son nerede kalmıştık? Burayı biraz büyüttük salımızı.
Evet.
Lootları toplamaya devam ediyorduk. Hatta benim çantam, envanterim dolmuştu.
Onu da halletmemiz lazım. Şey kurmamız lazım.
Evet. Ah, kaçırdım. Aa, büyük loot.
Hı. Gün batımı ne güzel ya.
Evet. Büyük loot'u aldım. Yavrum, yiyecek bir şeyim var mı?
Yavrum vardı bu salak şey var. Büyük diye yenmiyor ya. Atılmıyor şeye.
Başka bir şey yok mu?
<laughs> Yok.
<laughs> O da ko- kocaman balık.
Ya bak bak.
Aha!
Buna artık bir dur deme vakti gelmedi mi?
Ben zaten yaptım mızrak. Vuruyorum da yani.
Dibine girmen lazım.
Şerefsiz. Vurdum, bayağı da vurdum aslında.
Ben hemen bir tane ip yapayım.
Ben artık bakacağım neler yapabiliriz. Şurayı şöyle bir artık biraz şenlendirelim yani. Yaşadığımız yeri.
Evet evet.
Small crop. Bu ne, bir dakika. Loot yapmadan da duramıyorum. Ee, bir dakika, benim bardağım nerede? Bir susuzdum biraz.
Şimdi şey varmış. Ne, neleri araştırabileceğimiz bir kitap varmış. Daha fazla bir şey yapılıyor bu oyunda.
Hmm. Ha, bu ekipman. Bu ne?
Hmm, bak senin o kutudan açtığın şeyler düşmüş şeye, dekora, dekora. Ta- masa falan bulmuştun ya, koltuk.
Evet evet. Evet, gördüm. Small storage. Bu ne acaba? Hmm.
This does not fit here.
Shark bait. Köpek balığı yemi bu galiba. Bunu görmüştüm, hatırlıyorum. Hmm, spear var. Yalnız hiçbir şey yapamıyoruz şu an adam akıllı. Ee, yelken yapabiliriz. Oo, yelken yapabiliyorum. Bir ada ne istiyorsun?
Şey yapsak çok iyi olacak da. O büyük şeyi nasıl pişireceğiz ya?
Ya o sanırım şu şeyi sonradan small crop, bu ne ya? Let's you grow plants.
Geliştirebiliyoruz.
Valla anlamadım. Buna ip lazım. Ben bir yelken yapsam mı acaba? Wet rig.
Yapabilirsin.
Şimdi bir... O bu yelkeni zaten yapamıyorum. Çivi lazım. Şöyle bir saçma sapan bir yelken. Bunu nereye koysak şöyle. Bunu ortaya koymak lazım. Open. Ana.
Ne oldu?
Ben böyle olacağını düşünmüyordum. Şurada ada var ileride de bunu çeviremiyor muyum? Heh. Heh. Nereden esiyor rüzgar? Arkamızdan. Çok güzel. Oh! Kapattım yanlışlıkla. Tamam.
Arkadaş. Ay abi de düşer düşmez köpek balığı ısırdı ya.
Valla bak sakın düşme ha. Yelken de açık. Kalı kalırsın dışarıda.
Evet. Aa, hayret bir şey ya.
Tam gaz adaya gidiyoruz ha ona göre. Hazırlan. Ya yiyecek, yiyecek, yiyecek.
Hazırlanayım.
Balık tutmak lazım.
Yiyecek yok. Ha, balık tutayım evet. Balık tutayım ben. Ben şu balıklar ya yiyemiyoruz diye şunu envantere atıyorum. Ya şuraya atıyorum.
Tamam.
Aa, patates gelmiş bana.
Tamam sen pişir, benim yiyeceğim çok az. Ay içtim deniz suyunu.
Tamam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, çapa mapa yapmak lazım tabii. Şimdi oraya da tutunacağız.
Buraya çapayı ben istiyorsan sen çapa yapmaya çalış, ben şey yapmaya çalışayım, oltayı.
Çapa hangisi ki?
Şey, Tools'ta yok, Tools'ta değil pardon.
Throw
Neredesin be? Ha. Evet evet, tro, tro, e, throwable anchor.
ip lazım. Ve taş lazım.
Biz gibi şeyi kapatıyorum yelkeni. Adaya çok yaklaştık çünkü.
Deli gibi ip yaptım. Taş lazım.
Ve tabii durmuyor. Şu an bayağı gidiyor. Taşla, taş var bende. Kaç tane lazım?
Tamam at yavrum sen de. Ee, bakıyorum. Bir saniye. Bu değil. Bu değil. Nerede lan bu? Allah Allah. Az önce bulduğum yeri bulamıyorum. Ha. Ee, iki tane taş lazım.
Yavrum bu arada şeyi de keşfettim, ben sana söyleyeyim. Bir şeyi sağ klikle basıp basıp tutarsan tek tek atıyorsun. Mouse'u tek eline basarsan yarıya bölüyor. Onu fark ettim.
Tamam. Şu adaya şunu bir çakayım şöyle.
Çak sen onu.
Ben dümeni kontrol ediyorum da. Heh.
Al, aa işte
Aa açlığım çok çok açlığım.
ben sana patates koymuştum. Bak al patatesi oradan.
Tamam. Şu patatesi bir yiyeyim.
Şu şeyi koydum. Karnım hala gurulduyor. Adaya yaklaştık mı bu arada? Adaya doğru gidiyoruz.
Ada, adayı geçiyoruz bile şu an. Adadan... Aa benim de açlığım şu an. Hemen balık tutmaya başlıyorum ben.
Tut tut, benim açtığım yerlerde hala dolmadı bu arada.
Benim su yine...
Bu ne? Son. Ya biz adaya niye yaklaşamıyoruz abicim?
Pe...
Yelkeni doğru. Oy!
Şey yapmamız lazım. Ee, kürek.
Defol git.
Kürek yaparsak gideriz oraya.
Ya rüzgar esmiyor mu da bizi götürmüyor? Onu çözemedim yani.
Rüzgar şey şimdi tek bir yöne gittiği için yelken sadece bir sabit bir yere gidiyoruz.
Hmm. Yo. Gidiyor muyum şu an? Çözemedim valla.
Ben şu son balığı yakalayayım. Her şeyim çok kötü durumda. Bir yemek koyayım bize. Soğan moğan var lan. Ben denizde soğan mı buluyorum?
Ben koydum ben.
Yok bende var. Benim üstümde var.
Ha, denizden buluyorsun. Lootların içinden çıkıyor.
Yok acaba oltayla mı buldum da? Oo benim şey felaket durumdayım ben şu an. Su var mı hazırda? O da yok.
Yok.
Hemen bir soğan koyayım şuraya. Buradaki suyu hemen bir içmem lazım. Senin su durumun ne?
Ne ortalama.
Benim ortalama değil o yüzden. Aa ee? Niye su? Ben yine su mu koydum ya? Karakter benim berbat durumda.
Benim de gidiyor şu an.
Heh. Yemek olacak yemeği. Senin yemek ne durumda?
Yemek ortalamanın üstünde ya yine benim.
O zaman yiyeceğim ben bunu. Nereye gitti? Ha yok altına şey ekledim ya. Hadi arkadaş olur musun?
Ya artık şu adaya ulaşmak istiyorum da. Ay! Hı,
Biz bu şeyden bir tane daha yapabiliriz ya.
neyden?
Bu yemek yerinden.
Hı, hemen yapayım.
Böyle sıkıntı çekiyoruz.
Yaptım.
Süpersin.
De envanterime gelmedi. Ha.
Hemen koy dibine şuraya istiyorsan. Hmm.
Ya şu adaya artık gitmek istiyorum. Nasıl gideceğiz?
Yarın bir YouTube başı bir doğrultalım da.
Orada kesin karpuz marpuz buluruz hayvan gibi.
Vardır bu arada evet.
Hı.
Susuzluğun ne durumda? İçeyim mi suyu?
İç iç, ben suyu hallettim ya. Bayağı lıkır lıkır içtim bir ara. Ben seni hiç koydum zaten.
Ay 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 dalgalara bak.
Dalga dalga.
Dalga dalga.
Abi açlık çok sıkıntı ya.
Evet.
Oha, dalgalar hakikaten.
Gemi, gemi, gemi su alıyor bu arada.
<laughs> Gemi demeye de bin şahit ister.
Yani gemi işte şey küçük gemi.
<laughs> Küçük sal.
Junior gemi. Abi ben anlayamadım şey. Yani bu biraz önce gidiyordu da istediğim gibi. Şimdi niye gitmiyor?
Yavrum balığını ye sen. Balığın oldu senin. Var mı yiyeceğin?
Bir dakika. Bir tane daha balık var attım.
Tamam koydum senin için. Ben koydum oraya, tamam.
Şu suyumu da içeyim. Yavrum sen de bir şey yapsana.
Hı.
Ulan. Ha içtim. Kürek yap da şu adaya bir yanaşalım ya.
Hı, yapayım. Yapabiliyorsam yapayım.
Gitgide uzaklaşıyoruz adadan şu an. Dalga bizi götürüyor.
Soğan bugün olacak herhalde.
Oo adaya bayağı uzak kaldık.
Tamam, ben şimdi hemen küreye bakıyorum, pedala. Daha hala ezberlemedim neyin nerede olduğunu. Heh. İki halat. Hmm. Yapabileceğim mi? Tam iki tane yaptım. Benim şu an hiç artık ipim kalmadı. Yaptım.
Ee,
Nerede ada? Önümüzde. Şu an rüzgar nereden esiyor?
oo.
Şu an aslında güzel gidiyoruz, ilerliyoruz şeye, adaya. Oy.
Gitmiyoruz şu an adaya. Baksana ada görünmüyor şu an.
Bende görünüyor da.
Yani çok uzaklaştık. Daha yakındaydık biz.
Aha. Şu an götürüyorum. Yemeğin bir tanesi olunca haber versene yavrum bana.
Tamam. Ya bir tanesi olmuş zaten.
Olmuş mudur o zaman? Yiyeyim. Hangisi? Bu mu? Bu.
Vallahi orada bir tane pişmiş. Ben oraya bir tane de yemek atayım.
At at. Sen hazıra koy. Bozulmazsa yeriz. Şöyle lootların üstünden gitmeye çalışalım. Yolda giderken loot da alalım. Atma atma kancayla. Ben direkt üstlerine gidiyorum. Köpek balığı geldi.
Tam paf içiyordum ya. Git gözüne gözüne vallahi. Yürü git. Yürü git. Gelmiş burada bizim emeğimizi yiyor ya.
Emek hırsızı. Dalga var ya, karakter zor kürek çekiyor.
Dalga dalga dalga. Ay çiğ yedim.
Umarım zehirlemez.
Dalgalanıyor.
Bu
Aa!
ne oldu?
Yemek yerini kırdım.
Oh.
Ben ne yaptım böyle? Altı tane de patatesim varmış. <laughs> Yemek diye geziniyorum iki saattir.
<laughs> Hakikaten yemek yiymişsin.
Beş tane varmış. Altı tane varmış. Birini koydum.
İyi yaptın.
Galiba gidemeyeceğiz biz bu gidişle.
Ya bayağı yaklaştık da, da
Ha, ha yelken işe yarıyor mu?
yarıyordur yüksek ihtimal. Şeyin pedalın dermanı kalmadı yani küreğin.
Götürüyor galiba şu an yelken bizi.
Bir şey değil mi? Bizim başta takıldığımız ada değil mi ya? Ah!
Hayır canım, o değil.
Emin misin?
Eminim eminim. Onun böyle ortası yarık değildi ki.
Ha bunun ortası yarık mı? Yarıkmış.
Oo, şuraya bak.
Aa, çapamız yok.
Yapacağım yapacağım.
Hemen yapman lazım. Kürek bitti.
Eyvah.
Ya şimdi bitti. Şimdi kırıldı şu an. Tam şu an kırıldı. Ben de boş durmuyorum. Balık almıyorum o sırada. Yani yapamayacağım eminim çünkü.
Attım.
Süper, gördüm attığını.
Hadi let's go. Şu adada bakalım neler varmış.
Sen bak bakalım, ben şeye devam edeyim. Balık tutmaya. Peki biz bunu nasıl çekiyoruz geri bu çapayı?
E'ye basıyorsun yanında.
Öyle mi? Tamam.
Hı hı. Bunda da zehirlenme var mı acaba? Burada değişik değişik aletler var.
Vardır ya, dikkat et.
Tepeye bir... Ana ada küçücükmüş lan. Hiç hiçbir şey yok bu adada. Allah Allah. Şu en yukarı. Oo, ağacı kesebiliyorum.
Aa! O zaman odun çıkartacağız oradan.
Evet.
Mantıken.
Hayır. Heh, iyi düşme yokmuş galiba yukarıdan. Burada ağaçlar var. Gel yavrum, adayı keşfet sen de.
Bir şey yapmayayım mı? Balık tutmayayım mı?
Gerçi ada demeye bir şahit ister ama.
<laughs> Gerçi evet, ben de keşfetsem güzel olabilir. Ben de merak etmedim değil yani.
Her şeyi topladım ben. Bu kadar şey var ya.
Hemen geliyorum.
Pineapple var. Yiyorum. Yedim pineapple'ı.
Git ye.
Yani bayağı bir şeyler topladım ben.
Sen nereden buluyorsun o gittiğin yerlere?
Normal tırmanıyorum ya böyle. Bug'lı gibi.
Ha, zıplaya zıplaya çıkıyorsun.
Evet evet.
Aa ş- evet adı, şey kesebiliyorsun. Kokonat da o zaman alabiliyorsun.
Ee, kokonat var mı ki ağaçta böyle bir?
Var, gördüm de alınmıyor. Demek ki a- ağacı kırmamız lazım onun için.
E, balta yapayım. Stone axe. Aa, yapamıyorum. Stone'um yok yine.
Ben kesin yapabiliyorumdur bu arada. Çünkü benim taşım vardı en son. Stone Axe neredeydi yavrum?
Şeyde, Tools'ta.
Tools'ta mı? Tamam. Ah, iki halat lazım.
Halat. Bende var, bende var.
Hı. <laughs> Ne o nasıl atladı Geronimo?
<laughs> Bir de çıkabilsem. Şu kokonat şöyle koparamıyor muyum?
Yok ya, o Stranded Deep gibi zannettim de.
<laughs> Gibi.
Aa, Stranded Deep.
Ay abi. Aa, ne zevkliydi. Bir ara oynarız. Al üç tane attım.
Aynen. Teşekkürler. Tamam. Aa, ha.
Aha bir tane daha. Blue flower. Ya ben bir sürü çiçek buluyorum da ne işe yarıyor acaba çiçek?
Ben de görüyorum onları, gördüm ben de. Kırıyorum şunu. Ya aşağıdakini kırıyor. Kokonat mokonat var onda. Ben aşağıdakini kıracağım.
Aha. Bu ne taşa?
Yavrum.
Bir dakika yavrum.
Aa. Oo. üç mango.
Çok güzel.
Tamam, yere düşmüyor lootlar.
Oha. Ta- taş taş lootlamayı buldum.
Yerden mi?
Evet.
Ah lan ya.
Aa, köpek balığı saldırdı.
Saldırı, dikkat et.
Bu kadar sığıya gelebiliyor mu bu ya?
Köpek balığı, her şey beklenen köpek balığından. Oh, çok yüksekte adam, canım gitti.
Ya benim gitmedi az önce.
Sen nasıl çıktın bu diğer kayaya? Böyle basa basa mı?
Yine böyle bug'lı bug'lı çıktım işte.
Evet, baklı baklı çıkılıyor hakikaten. E çok saçma bu arada.
<laughs> Evet yani insan bir yol mol yapar. Çıkılmıyormuş bu arada buradan. Nereden çıktım? Ha buradan buradan gel.
Susuzluğum.
Benim her şeyim full.
Karakter yoruldu herhalde, artık çıkamıyorum ya sanki.
Valla bu konuda galiba ben biraz professional.
Ya spamlıyorum da susuzluktan yavaş yürüyor karakter. Ben şu hemen bizim tekneye gidip bir su yemek ihtiyacımı gidermem. Bu ne? Kim attı bunu buraya? Seed.
Tohum mu tohum?
Tohum. To demek ki tarım işi de var.
Oha bu ne lan? Enteresan bir şey buldum bir dakika.
Abi lütfen, çok susadım. Bir yudum su.
Ay! Ya bak köpek balığı git başımdan ya.
Onu bir avlayalım ya.
Oğlum sen şimdi nane yemedin mi?
Nerede? Ben de geliyorum desteğe.
Bir dakika yavrum şu ya tekneye depo gibi bir şey yapamıyor muyum ya?
Gel bakayım.
Her
Hı?
bir sürü şeyim var ya üstünde.
Yani ben bunu bir taktiğini görmüştüm köpek balığının. Tam saldırdım, ağzını açtığı zaman ağzına vuruyorsun. Ah, beceremedim. Gel bakayım buraya. Ben denize savaşıyorum şu an onunla.
Bir dakika.
Hmm, gel bakayım. Gel gel, seni ben bir köpek balığı fileto yapayım. Ay çok şey oldum. Gel bakalım, gel bakalım.
İp lazım. İp yapacağım.
Ah. Biraz da köpek balığı çorbası geliyor.
Ne?
Aa, ya, ya da bora çorbası mı geliyor?
Bora çorbası geliyor da olabilir valla.
Hayır, köpek, bu köpek balığı öldürülecek.
Allah Allah. Burada bir bir şey kurdum ama bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim. Aha. Çiçek ekiyorum bunun üstüne.
Ya kaçtı adi köpek balığı. Gel bakalım.
Needs fresh water.
<laughs> Köpek balığı çorbası geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Aha koydum fresh water'ı. Ben buraya tarla yaptım yavrum.
Vallahi mı?
Vallahi tarla yaptım. <clears throat> Elimde bir sürü tohum var da. Bunlar
Yavrum şu senin şeyi tekrardan kurman lazım. Bu yemek yerine.
tamam, kuracağım şimdi. Ya bir dakika şunu bir dök. Şu su pişsin bir. Bak tarlamıza. De bu çiçekler acaba ne işe yarayacak büyüyünce?
Oha! Yavrum.
He canım. Oha!
<laughs>
<laughs> Şu yemek yeri bir tane daha yapıyorum hemen.
Ah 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 ah. Ha bir tane olmuş, tamam, güzel. Çok güzel, buraya minik bir tarla olmuş, çok hoşuma gitti. Çok tatlı gözüküyor şu an ya.
Evet bu tarla acaba ne işe yarayacak?
Sen su koydun mu?
Suyu içtim, su suladım tarlayı.
Tamam. Tarla yani doğal tarla ne işe yarar? Tohumlar büyüyecek, bize patates bir şey verecek. Biz onları yiyeceğiz sürekli.
Valla çiçek miçek çıkıyor ama.
Çiçekten de illaki bir şey yapılıyordur. Oo müzikler yine.
Evet.
Dım dım dım.
Şu streamer ne acaba ya? Şu anakor ne mesela? Stone lazım bir tane daha.
A- Ankor şey. Bir çapa işte.
Ha doğru doğru doğru.
Hı-hı.
Bir dakika. Ben bir Stone Axe yapamıyorum. Şey lazım. Tahta var mı sağda solda?
Ben benim üstümde var. Ee, kaç tane lazım?
Bu ne lan şey sen mi attın? Sen atmışsın. Abi bir birkaç tane bana tahta atsana.
Atayım, benim yerim bayağı doldu. İstiyorsan ufak ufak şey yapalım. Depo.
Sen bir bana tahta at, sen depo yapmaya. Aa, ha, patatesmiş bunlar.
Al sana böyle altı tane attım. Bunlar patates evet.
Tamam.
Ben bize şimdi bu iki tane patatesi de yiyorum.
Bunların Next.
Şimdi buraya daha doyurucu bir şey koyacağım. Köpek balığı eti.
Aa inci buldum. İnci buldum.
O güzel. Satarız.
Acaba bu tahta... Aa, bu buna işe yaramıyor. Eyvah eyvah.
Bu arada bir tane daha köpek balığı bulursak sana da avlayalım.
Akşam
Yüksek ihtimal savunma veriyor.
E bu inciyi ne yapacağım ben şimdi?
Vallahi onu bir, bir depo yapalım biz de. Bir depo yapalım. Ne bu? Let's you grow plants. Bu tarla mı? Small crop plot. Senin yaptığın.
Hiç bilmiyorum ya. Ha, ben, e, evet evet.
Buldum. Small storage. Buldum buldum. Halat lazım bir tane. Yapıyorum hemen. Var mı ki şeyim acaba? Yapabiliyor mu? Yapabiliyorum. Bir de şöyle güzel bir küçük bir depo yapıyorum.
Tamam.
Nereye? Onda
Ben şuradan bir taş toplayacağım bayağı bir. Köpek balığı yemezse beni.
ben şimdi yemekleri
Aa, clay diye bir şey topladım. Bu clay ne ya? Ha, stone. Güzel. Stone. Tamam. Eyvah. Tamam, çıktım.
ya bak burasını, bu depoyu yemek ve şey deposu yaptım. Tohum.
Ben de çok tohum var.
At tohumları.
Nasıl atıyorum buraya tohumu? Nasıl koyacağım içine?
Sürükleyeceksin. Aç, atacaksın. Ha bir kişi mi kullanabiliyor o sırada?
Ya bu da oldu galiba.
Doldu mu? Ha evet bak sen bakarken ben bakamıyorum. E, tamam o zaman.
Tamam, bu da oldu.
Ben bir tane daha yapayım ben bundan. Yapabiliyorsam. Oo plastik çok istiyor. Ne kadar plastik, ne kadar ipin var?
Ee, iki ipim var, on sekiz plastiğim var.
O sen bana her türlü verebiliyorsun.
Al plastik al. Hepsini attım.
Hepsini at, atma diye ben kendime halat yaptım.
Burada demir gibi bir şey var. Bu ne ya? Ne craft? Scrap. Bu ne ya? Scrap.
S- ma- mat- şey materyal parça. Metal parçaları hurdadır. Hurda genelde oluyor. Sen nereye attın bana?
Direkt geminin üstüne.
Heh tamam gördüm. Korktum bir an yok oldu diye.
Aa!
Köpek balığı ısırdı evet.
Başımdan.
E, sonra onu da öldürelim, sana da şey yapalım.
Şu an onu öldürmek için uğraşmayacağım.
Ay Aykos'u içmeyi unutmuşum.
Şu an onu öldürmek için uğraşmayacağım. Biraz yemek pişirelim yavrum.
Tamam. Buraya da malzeme koyuyorum. Senin attığın plastikleri. Scrap.
Tamam.
Mango seed. Yani şu salak şey. Blueprint. Daha da ilerleyen zamanlarda bunu daha da şey yaparız.
Hmm.
Tamam, tamam. Mango seed. Şuna mango koyalım. Bık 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 bık.
Ne lan bu?
Martı galiba da onu avlayabilir miyiz acaba? Sesi geliyor bak bir yerlerden.
Aa, çiçekleri yiyor çiçekleri.
Aa! Aa, o olmuş çiçeği al o zaman, olmuş çiçeği.
Ulan ya.
Mango var, mango ekeyim.
Ee, bende white seed var. Ee, red seed var.
Beyaz tohum, kırmızı tohum.
Yellow seed var.
Nasıl ekiyorsun?
Ee, nasıl ektiğimi hatırlamıyorum. Çok güzel soru. Ha, envanterde elini al. Gel buraya. E'ye bas.
Ama elimde ben ben mangoyu ekemiyorum.
İki tane.
Ve şey diyor. Mango tohumu diyor. Ama ekemiyorum. Elimde şu anda. Hani eline alıyorsun envanterde. E'ye basıyorsun değil mi?
Evet.
Olmuyor.
Evet. Belki o ekilmiyordur abi.
Al bakayım belki ya ekim ya da belki de baklıdır. Al bakalım, attım sana şeyi buraya.
Nerede o mango tohumu?
Bu pişmemiş mi lan bu köpek balıkları şeyi etlere?
Mango seed.
Oha, köpek balığı eti pişmemiş.
Evet, bu yapılmıyor yavrum. Buraya çiçek ekebiliyoruz da o çiçekler ne işe yarıyor bilmiyorum.
Tamam.
Şu ay düştüm yine. Şurada bir inci var. Şu inciyi atmak istiyorum ya. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum.
Ya şu köpek balığının güzel bir tadına var bakalım. Oo!
Oh.
İlk defa bu kadar bir şey doyuruyor oyunda.
Evet, bayağı doyuruyor.
Lan ne oldu? Bug'a girdi. Aa, tahtam bitmiş benim.
Valla benim de yok tahtam.
Ee, bir şey pişiremeyiz o zaman. Burada adadan ufak ufak ayrılmamız gerekiyor.
Evet.
Ah, düştüm. Ne bu? Tahta mı attım ben yere? Yo, vallahi tahtam bitmiş benim.
Hmm, şimdi o zaman bu adadan ayrılalım artık. Zaten burada yapacak bir şey yok.
Şöyle bir o zaman.
Çektim. Aa, kırdım.
Ne oldu?
Abi bu oyunda niye kırmayı E tuşuna yapıyorlar ya?
Şey mi vardı elinde? Ta, e, son X mi vardı elinde?
Yavrum ya. Of.
Ne oldu? Sen canın, sen güzel canın neye sıkıldı senin?
Stone Axe yok ya.
Ne oldu?
Durduk yere çapayı kırdım saçma saçma.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben test ederken ben de kırmıştım. Canını sıkma.
Çok saçma oldu ya. Kapat şu şeyi lan.
Çapayı şey yaparız ya. Diğer bölüm yaparız.
Bu rüzgar yelkeni de bizi götürmüyor hiçbir yere. Götür lan.
O zaman başka yerlere doğru açılalım.
Hı. Açtım gidiyor yelkenle.
Şöyle bir gidelim. Ar- Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim o zaman.
Şöyle bir. Oh!
Şunu bir dövdükten sonra. Ben de yok çapa.
Kırma sakın orayı. Bak ya kırdı ya. Defol git. O zaman bu bölümün de sonuna geldik.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.